Kaf vel Kur'anil Mecid. Bel acibu en ca'ahum munzirun minhum fekâlel kâfirûne hâzâ şey'un acîb. E izâ mitnâ ve kunnâ turâben zâlike rac'un ba'id. İlâ âhiril âyât. Sadakallahul azîm. Muhterem müminler, okuduğumuz bu ayetler kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Kaf suresi diye bilinen bir suresinin ayetleri. İnşallah bu sureye misafir olduk. Bakalım bize neler ikram edecek, bize hangi şerefli bilgileri sunacak. İnşallah okumaya başlıyorum. Kaf, dinleyin, şu anda Allah konuşuyor. Bu sözler insan sözüne benzemez. Alim sözüne, fazıl sözüne, amir sözüne, müdür sözüne benzemez. Sakın ha içinizden birilerinin sözünü dinleyip de kulak ardı ettiğiniz gibi, içinizden birilerinin sözünü dinleyip de çöpe attığınız gibi benim sözlerimi de öylece dinlemeye kalkışmayın. Allah konuşuyor olarak dinleyin, iman etmek üzere dinleyin, yarınki hayatınızı düzenlemek üzere dinleyin diye Rabbimiz sure başlarında böyle bir dikkat çekmede bulunur. Kaf vel Kur'anil Mecid. Kur'an-ı Mecid'e yemin olsun ki, Mecid şeref anlamına bir kelimedir. Şerefli Kur'an'a yemin olsun ki, şeref kazandıran, şerefin kaynağı olan Kur'an'a yemin olsun ki, hiç kimsenin şerefine ulaşamayacağı, hiçbir kitabın şerefine ulaşamayacağı şerefli Kur'an'a yemin olsun ki, Sad suresinin başında da Rabbimiz söze böyle başlıyordu. Orada da demeye çalışmıştım. Burada yeri gelmişken bir daha söyleyeyim. İnsanların şerefleri Kur'an'la doğru orantılıdır. Kur'an'dan amel etmek üzere, hayatını düzenlemek üzere bir ayet bilen bir müminin bir ayetlik bir şerefi vardır. 10 ayet bilen bir müminin 10 ayetlik bir şerefi vardır. 1000 ayet bilen bir müminin 1000 ayetlik bir şerefi vardır. Kur'an'dan amel etmek üzere, hayatını düzenlemek üzere hiçbir ayet bilmeyen bir kişinin hiç şerefi yoktur.
Öyleyse kendi şerefiniz ne kadar, o konuda kararı kendiniz bilin. Kur'an'dan amel etmek üzere, hayatınızı düzenlemek üzere ne kadar ayet biliyorsunuz? O konuda kararı kendiniz verin. Vel Kur'anil Mecid. Mecid kelimesinin, mecid kelimesinin Arapçada ikinci bir anlamı daha var. O da çok büyük bereketler sağlayan anlamına bir kelimedir. Vel Kur'anil Mecid. Yeryüzünde hiçbir insanın, yeryüzünde hiçbir kitabın, yeryüzünde hiçbir kaynağın sağlaması mümkün olmayan büyük bereketler sağlayan, büyük bereketlerin kaynağı olan Kur'an'a yemin olsun ki. Evet, Rabbimiz Mecid olan kitabına yemin etti. Kur'an şeref kaynağıdır. Kur'an okuyucusuna, müminine, müntesibine çok büyük bereketler ve şerefler kazandıran bir kitaptır. Rabbimizin yeryüzünde kullarından birisini elçi seçip, onu kendisine muhatap kabul edip, ona vahiy indirmesi, ona kendi bilgisinden aktarımda bulunması, o peygamber adına şereflerin zirvesidir. Bu Kur'an, Peygamber Efendimiz adına bir şeref olduğu gibi, onun toplumu içinde büyük bir şereftir. O toplum içinden bir elçi seçiliyor, o elçiye o toplumun diliyle hitap ediliyor. Dolayısıyla bu Kur'an, Peygamber Efendimizin içinde bulunduğu toplumu içinde en büyük bir şereftir.